Bugün bünyemizde gençlik alanında faaliyet gösteren yüz elli dokuz kuruluşu bulunduruyoruz. Bizler, üniversitelerin, liselerin, gençlik sivil toplum kuruluşlarının, gençlik merkezlerinin, gençlik meclislerinin temsilcileriyiz. Bizler, illerimizdeki demokratik süreçlerde seçilen gençlik parlamenterleriyiz. Bizler, farklı görüş ve yaşam biçimlerini benimsemiş, paylaşımcı, gönüllülük bilinciyle gençler için ortak hareket eden, ihtiyaç ve sorunlarını ortaya koyarak katılımcı ve uzlaşmacı çözüm üreten yenilikçi, dinamik ve gelişimin savunucusu olan gençleriz. Bizler Ulusal Gençlik Parlamentosu delegeleriyiz. bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana düzenlediğimiz sayısız yerel, ulusal ve uluslararası toplantı, takip ettiğimiz süreçler ve kalkınma odaklı projelerimiz ile gençlik haklarının savunuculuğunu üstlendik. Ulusal Gençlik Parlamentosu olarak bizler, Türkiye'de gençlerin karar alma mekanizmalarında, e, katılımını arttırmak ve buradan hareketle yerel ve ulusal politikalara gençlik bakış açısını yansıtmak gayesiyle çalışmalarımıza yerelden aldığımız güçle devam ediyoruz.
Ve genç gençlere de yardımcı olacağımızı gösteriyorum. Şimdiden teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Okuyacak mısın?
Arkadaşım zaten bahsetti ama
Tamam. Maddelerden kısaca bahsedersen.
maddelerden kısacık bahsedeyim.
Evet, tamam.
Belediye başkan adayı olduğum kentte yerel paydaşların katılımıyla Gençlik Koordinasyon Kurulu'nu oluşturmayı, Belediye Meclisi'nde Gençlik Politikaları Komisyonu'nu kurmayı, gençlik önerilerini meclis gündemine getirerek bu önerileri stratejik planlama
Başkanımız, gençliği temsilen aramızda bulunan çok kıymetli kardeşlerim. Aramızda Kağıthane Belediye Başkan adayımız var, Mehmet abi. Ee, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak, otuz yedi yaşında genç bir kardeşiniz olarak, özellikle gençliğin, ülkemizin, milletimizin ve geleceğimizin teminatı olma noktasında idealleri, hayalleri, ülkesiyle ilgili iddiaları olan gençliğin yetişmesinde biz gençlerin özellikle yönetim kademelerinde olmaları, yönetime katılmaları, yönetimin paydaşı olmaları noktasını çok önemsiyorum. Ben de genç bir aday olarak özellikle seçildiğim günden itibaren belediyeyi gençlerle, kadınlarla, engellilerle ve toplumun bütün kesimlerini temsil eden sivil toplum kuruluşlarıyla, meslek odalarıyla, akademisyenlerle bir arada yönetme arzusu ve hedefiyle özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'ni canlı yayınla bütün toplumumuzun kesimlerini açacağım. Ve bizlerin hizmetine sunduğunuz için ayrıca sizlere teşekkür ediyorum.
Lazım, Rasim Acar'ı seçmek lazım.
Şuraya. Başkanım.
Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, milliyetçi harekete geçmek lazım. Seçmek lazım.